Gel.
Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim. Mikrofonumuz burada.
Ya o ne ya?
Nereye gireyim?
Başkan. Sen dur.
Tam buradayım.
Dur dur dur.
Nasıl başlayayım?
İstediğin gibi başla abi, dümdüz.
İstediğim gibi başlıyorum. Şimdi ses geliyor mu lan?
Ses geliyor mu?
Geliyor abi.
Şimdi babacığım. Ligin saydım 10-12 tane çok iyi maçı var. Bugün de Gebze, namağlup lider Gebze Us Grup'a geldi. Us Grup geçen hafta Pendik'e mağlup oldu. Bu maça çok önemli maç. Gebze'de namağlup liderini sürdürmek için bu ekstra maça geldi. Tribün işte görüyorsun abi kalabalığı. Babacığım Gebze geldiniz eksik yedik. Ben anlamam. Gebze Master'sa aman o eksik o gelmedi bilmem ne tanımıyorum.
Sakatlarımız var.
Evet. Sen çok konuşuyorsun. Yani siz meşhursunuz. Atilla Baba senle başlıyoruz. Seni de şimdi bugün kaçıncı maç? 15. hafta Atilla'yı ilk.
Keyifli.
Bu sezon ilk.
Biraz
Özel çağırdım.
Atilla Baba ligin en iyi kalecisi.
sağlık sıkıntılarım vardı. Eyvallah, sağ olasın.
Ele geçen Antalya'da baba Antalya'da bu adam bir Moldova maçı oynadı. Ben hala unutmam o maçı. Baba sendeyiz. Rakip Yıldızlar. Sendeyiz baba. Maçla ilgili ne diyorsun? İstediğin gibi doğal akışında konuşabilirsin.
Bu maçla ilgili tabii bu maçlar bizim için özellikle profesyonel olarak profesyonel futbol oynamış insanlar için biraz da tabii arkadaşlara göre hasret giderme, özlediğimiz o eski duyguları falan yaşayabilme. O amaç için tamamen ben bu amaçla bakıyorum.
Eyvallah.
Tabii ki güzel şampiyon olmak, galibiyetler almak. Ama dediğim gibi o özlediğimiz duyguları falan yaşayabilmek için böyle bir fırsat, böyle bir lig. Çok da keyifli.
Eyvallah.
Ben biraz da sağlık problemlerinden dolayı işte Covid'ti falan tabii onu biraz ağır atlattım.
Abi geçmiş olsun.
Ondan dolayı biraz uzak kaldıydım. Benim için de o Moldova maçından sonra 2 senenin üzerine ilk kez oynayacağım. Tabii tabii.
Aa, Antalya'nın üzerine ilk defa oynuyorsun.
Antalya'nın üzerine ilk defa geliyorum. Onun için biraz daha tatlı bir heyecan da var. Keyifli.
Tatlı heyecan var ama tecrübe diyorsun. Tecrübe var ha Atilla ya.
Ya tecrübe tabii.
Tecrübe ya.
15-16 sene profesyonel oynamışlığım verdi.
Gördüğüm en iyi kalecilerden birisin abi.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olasın. Tabii keyifli oluyor. Burada işler biraz daha kolay, biraz daha keyfe dönük. Tabii işin içerisinde para kazanma hırsı falan girmeyince çok daha amatör keyifli.
Ya tabii. Ya aynen.
Aslında futbolun en güzel tarafı o amatör, içimizdeki amatörlüğü öldürmemek.
Aynen abi.
O amatörlük ölmediği sürece her şeyden, yaptığımız her işten keyif alırız.
Eyvallah.
Burası o anlamda çok keyifli. Mutluyum tabii. Biraz da o tatlı bir heyecan da var tabii o 2 sene üzerine oynama heyecanı.
Eyvallah kardeşim. Ben yani seni sahada gördüğüm için gerçekten çünkü hakikaten hem duruşuyla hem kalede duruşuyla hem insanlığıyla yani kalite Atilla abi hani Atilla Hoca'yı ben
Atilla bir markadır yani ve veteran da bir markadır.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
hani fazla bir muhabbetimiz yok ama dışarıdan insanların dışarıdan Tanımadan elektriği tutar ya.
Ben söylerim her zaman.
Hani o pozisyonda bir insansın. Ben bugün sana başarılar diliyorum kardeşim.
Eyvallah, sağ olun. Çok teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
Muratçım, ister ısılabilirsin, ister devam edebilirsin. Problem yok. Takım kaptanına geçmek istiyorum. Seni sona bırakacağım. Kelebek. Arı gibi uçar, kelebek gibi sokar.
Tamam, sıkıntı yok ya.
Tam tersi.
Kaptanım o benim ya.
Şimdi
Şevketçiğim, şimdi santrafor Şevket. Kilo vermişsin, sırtın dönük ama abinden biraz tabii örnek al, sırtı dönük.
Öğren öğren.
izledim videoları.
Sırtı dönük.
<laughs>
Bize hep ligi yapan biliyorlar. Zannediyor ki bunun topla alakası yok. Önemli değil. Şevket. Santrafor oynuyorsun. Us grupta oynuyorsun.
Gel Memi gel.
Ligin gözü bu maçta.
Gel Memi.
Namağlupsunuz. Stres de olabilir. Buyur kardeşim. Bak kısa kısa ama bak Mimi geldi baba gel.
Şimdi tamam.
Mimi Spor geldi.
Öncelikle şunu söyleyeceğim. Bugün aslında
Ses geliyor esprisi yapıldı mı abi?
ilk maçta Serkan abinin de sakatlığı beni biraz üzdü. Bak orada duruyor şu anda. Aslında onunla çok keyifli bir mücadelemiz oldu.
Serkan geçen hafta sakattan talihsiz bir pozisyon yaşadı.
Evet. Onunla o yüzden de valla çok güzel bir ortam.
Nerede?
Ben iki takıma başarılar diliyorum. Yani inşallah güzel maç olur.
Balkon hep takımlar aslında dezavantaj.
Ortam çok güzel, yer çok güzel.
Balkon hep takımlar sentetik olduğu için çim olması dezavantaj takım.
Gerçekten bu sene de çok güzel bir kaliteli de lig
Böyle olması daha iyi yani.
Yani bu hakikaten ben bak sayıya bakmıyorum.
oluyor bu arada. Ben böyle
Sayıyla işim yok ama hakikaten yani
bu sene güzel bir lig oluyor. O yüzden de
çok kaliteli maçlar, süper maçlar. Yani böyle devam edeceğini umuyorum.
İnşallah ben şeyi de söyleyeceğim. İnşallah bunun finalleri Bolu'da çok ihtişamlı, çok güzel bir şekilde de
Yani işte Bolu diye karar aldık. Allah nasip ederse tarihinde ortak 4 takımla ortak kararlaştıracağız. Orada oynatacağız. Sakatlık olmadan süper bir maç bekliyoruz abi inşallah.
inşallah.
Biz de yayındayız Şevketçiğim.
İnşallah, inşallah. İnşallah. Başarılar diyorum. Sana da teşekkür ederim kardeşim.
Sana da başarılar diliyorum kardeşim. Var mı meşhur olmak isteyen var mı gençler?
Evet.
Mimi şimdi 24 ülkeden canlı yayın bu.
Murat abi vardı. Murat abi.
Baba Antarktika'ya kadar canlı yayın. Bak makara yapmıyorum ha. YouTube çünkü dünyanın her yerine yayılıyor.
Biliyorum abi.
Anladın mı? Yani izlenme oranları müthiş. Değil mi? Bu sene katıldım. Ben seni bu sene gördüm. Gebze'yi 10 senedir tanırım.
Evet.
Bu sene katıldım. Oyun disiplini hiç öyle. Mimi ne yapıyor filan falan yok abi. Gidiyor geliyor. Oyununa bakıyor. Maçına bakıyor.
Halil abi saat kaç Halil abi?
Baba üst düzey bir maçtasın. Buyur kardeşim.
Valla
11 misin önce?
Daha var, daha var.
Evet. Tebrikler.
sağ olasın. Şu an herkese teşekkür ediyorum. Bizi izleyen izlemeyenlere şu an Murat abi bu sene beni aldı, takıma kattı. Murat abiye çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten üst düzey bir lig. Biz ne mağlup
Ben yani benim yanımda diye söylemiyor. Adam bir senedir oynuyor. Yani beni tanımaz etmez. Öyle bir çay içmişliğimiz de yok.
evet, aynen.
Ligi görüyor, kendi konuşuyor yani. Biz öyle ona bunu konuş diye bir şey söylemiyoruz.
Biz ne mağlubiyet unvanımızı biz korumak istiyoruz.
Her şey şeffaf.
Us Grup'ta iyi bir takım.
Abi kafamın etini yedim.
Dilova'nın çocuğu ayrıyetten.
Aynen kuzen benim masterlar, Gebze Master, Gebze Master.
Bu sene takıma katıldım. Bu sene şampiyonluk yaşamak istiyorum.
Hedef şampiyonluk.
Hedef şampiyonluk yani.
Kardeşim Allah gönlünüze göre versin.
İnşallah 3 puanla ayrılırız. Teşekkür ederim.
Rakip burada. Tamam babacığım. Var mı böyle? Şafak gel hadi gel lan gel. Ercüment gel sen gel be. Gel. Gel Us Grup'tan birine.
Ya Ercüment abi.
Babacığım yani Ercüment'ciğim ligin en iyi ön liberolarından bir tanesi.
Ben herkese Ercüment demeye başladım buralarda.
Gel Şafak. Ligin onları ayır. Ligin en iyi ön liberolarından bir tanesi. Bir tane de yanına geldi ama ön libero öne dönük oynuyor. Şimdi Gebzelilerle konuştuk kardeşim. Geçen hafta Pendik mağlubiyeti var. Bu hafta takımınıza baktım, fena değil. Çok güzel bir maç bekliyorum. Derbi maçı. Ercüment sendeyiz kardeşim. Maçla ilgili ne düşünüyorsun?
Tabii ki ilk önce bir centilmenlik olarak güzel bir maç olsun. İlk maçta biraz sıkıntılar yaşadık. 3-1 Gebze <laughs> hakem konusunda.
Ya sıkıntılar derken yani hakemdi bilmem neydi. Önemli değil, hakem değil. Ayakta duran kazanır.
Evet.
Neyse her şey doğal yürüyor baba.
Aynen öyle, aynen öyle.
Tamam. Kontrol bende.
İki takım da güzel bir mücadele olsun.
Hak eden kazansın.
Hak eden kazansın. İnşallah iyi olur.
Tamam kardeşim.
Sonuç bizim için iyi olur inşallah.
Tamam babacığım. Sen teşekkür ediyoruz sana.
Aynen. Eyvallah.
Kardeşim görüşürüz. Babacığım bir de anlatmaya gerek yok. Süper maç.
Ben de sizin
Murat seni de ben 10 dakika konuşturamadım. 2 dakika hemen seninle alayım kardeşim.
Ya dostluktan başka her şey yalan şu. Ufak tefek maçlarda hırstan dolayı bir şey oluyor ama sakatlık olmasın, dostluk olsun, kardeşlik olsun, gerisi ya.
Tamam kardeşim. Teşekkür ederim.
Hepsi bizim arkadaşım, hepsi canımız ciğerimiz yani. Ya gerçekten çok iyi arkadaşımız, dostumuz hepsi. Sıkıntı yok. Öpüyorum seni. Hadi başkanım.
Sağ ol kardeşim. Murat'cığım görüşürüz. Gökhan'cığım hoş geldiniz diyelim.
Siz hoş geldiniz.
Biz hep geliyoruz ya.
Evet.
Artık bir ayrımız gayrımız yok. Başlıyor musun? Sakattın.
İyiyiz çok şükür şimdi.
Oynuyorsun değil mi?
İyiyim iyiyim.
Tamam.
Geçen hafta yarım saha bıraktık.
Evet. Geçen hafta
Gebze takımı misafir geldi sağ olsunlar.
misafir geldi. Gebze Pendik maçında sakattı. Belki bu hafta başlayıp başlamayacağı belli değildi ama düzelmiş, oynuyor. Maçla ilgili ne diyorsun Gökhan?
Vallahi biliyorsun
Önemli maç.
takım bir kere önemli maç hocam da her şeyden önce dostluk, arkadaşlık.
Tabii ki.
Burada herkes birbirini tanıyor.
Aynen.
Senelerce insanlar top oynamışlar, bir aradalar. Sakatlık olmadan, kavga olmadan, bir misafirperverlik yaparak, normal topumuzu oynayarak tabii ki halı sahada oynasan, gazozunu oynasan, mahallede oynasan yenmek için çıkıyorsun.
Yenmeye oynayacaksın tabii. Gazozunu oynasan oynamayı.
Bu futbol böyle bir şey. Bunun için arkadaşlarımıza, dostlarımıza keyif alacağımız, eğleneceğimiz, güleceğimiz ama sonuçta galip gelmek istediğimiz bir maç.
Eyvallah.
Kazasız belasız herkese hayırlı maçlar diliyorum hocam.
Sağlıklı maçlar diyorum. Eksik gedik var mı?
Yok bizde bir şey yok.
Serkan sakat.
Özsoy'un, Serkan'ın ayağında bir kırık var.
Ha, geçen haftadan sakatlığı var ha.
Emrah'ın üst adalesinde bir yırtık var.
O üstte de geçen hafta da maçı tamamlayamadı zaten.
Tamamlayamadı.
Aksilikler üst üste.
Başka kimde yok? Başka eksiğimiz yok.
Başka eksik yok. Zaten kadronuz derin.
Başka eksiğimiz.
Hepsi iyi oyuncular.
Evet, evet.
Yani iyi bir maç bekliyor. Biz de seyir zevki yüksek bir maç bekliyoruz.
İnşallah.
Başka da diyecek bir şeyimiz yok. Osman bu kadar yeter mi baba?
Kazası böyle.
Yeter abi.
Başka birini istiyor musun?
Yok abi eyvallah.
Gökhan
Evren geldi.
Ben de
benim çok sevdiğim, değer verdiğim güzel abim benim. Metin abi geldi. Bende de oynadı. Metin abi, sizin arkadaşlardan da aldık. Çok heyecanlılar. Gebzeli oynuyorlar. Gebzeliler zaten Motiveyle geldiler. Siz de otomatik bu maçlara motive oluyorsunuz. Haftaya da bizim maça motive olun. Bunu da arada unutmayın. Hocam maçla ilgili bugün oynuyorsun. Çok mutlu oldum bak.
Oynuyorum bugün.
Çok mutlu oldum oynadığın için.
Uzun aradan sonra kendimi birazcık acemiliklerimi attım.
Kur'an çarpsın. Adam Beşiktaş'ta Kuşadası'nda üst düzey top oynuyor. Gordon Milne'nin öğrencisi kulübede duruyor. Baba çık, baba gel. Bu ne ya? Çık oyna baba. Vallahi çık. Tecrübe abi. Metin Uzun.
Arkadaşlarımız herkes oynasın. Bu iş bahane. Önemli olan dostluklar. Bu yaşta spor yapmak, buraya zaman ayırmak, bu işi ciddi anlamda değerlendirmek. Böyle güzel abimle beraber olmak.
Bak, görüyor musun baba?
<laughs> Böyle
Ne kadar doğal değil mi hareketler? Birazdan maç başlayacak.
O maç başka.
bizim için en önemli. O ayrı.
O ayrı.
Bizim için önemli olan bu tür dostluklar.
Ufak da orada da ne küfür olur ne tekme olur. Maçın içinde var.
Yok yok. Maçta hiç sıkıntı yok.
Aynen.
Ha.
Öyle. Kardeşlik kazansın.
Metin'cim diyorsun. Evet. Ne kazansın?
Maçlar kardeşlik kazansın, dostluk kazansın.
Kardeşlik kazansın, dostluk kazansın.
Bu işin sonuçta burada şampiyon olan şampiyon olmuyor.
Metin.
Bu işin bir finali olacak zaten, playoff. Asıl rekabet orada olacak.
Zaten orada başlayacak ama bak son 4-5 haftada müthiş maçlar oynanıyor.
Evet. Evet.
Ben bugün hani sonuçta seyir zevki yüksek maç. Burada da aynısını bekliyoruz hocam inşallah.
Aynen. Güzel maç olsun, sakatlık olmasın.
Senin de sahada olmana ayrıyetten çok sevindim.
Ben de yavaş yavaş kendimi bulmam lazım.
Yalandan değil.
Kilo alıyorum sonra.
Baba. Baba sağ ol, baba sağ ol.
Seni seviyorum zaten.
Tamam hadi babam başarılar.
<laughs>
Maç önü de onlara bir 11 aldı. Tamam mı? Tamam yeter ulan. Tamam mı yavrular? Gebzeliler benim işim bitti. Kaydı kapattım oğlum.
53 Evren.
Hayır oğlum meşhur olmak isteyen yok mu lan?
Bu cemaatçi lan, senin ne işin var bunların arasında?
He?
Ali abi.
Arkada bayrağımız var. O yüzden çift taraflı yapıyoruz. Türk sporu Atatürk adına.
Sol sol sol.
Kaptanlar.